Evet, bugün sizlerle evvel zaman kurabiyesi yapacağız. Ee, bunun için iki tane yumurta, yumurtanın bir tanesinin sarısı üzerine, o yüzden onu ayırdım. Bir tanesi bütün içerisine girecek. Bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı toz şeker, aldığı kadar da un. Kek harcından biraz daha katı olacak. Kaşıkla dökeceğiz hamuru. Biraz sonra göreceksiniz. İki tane de kabartma tozumuz var. Onları da şöyle göstereyim. Onlar da burada. Ee, ben videoya başlamadan önce bir tanesinin beyazını ayırmıştım buraya. Şimdi diğer yumurtamızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Hamurumuzun, hamurumuzun katılığı bu, bu şekilde olacak. Bu katılıkta olacak. Şöyle birer kaşık alıyorum. Şu şekilde. Bir kaşık yardımıyla tepsiye indiriyorum. Böyle. Bu şekilde kaşık yardımıyla döktükten sonra önce bu üzeri için yumurta sarımızı sürüyoruz.
Şimdi e, ben normal beyaz şeker kullanıyorum şu an. Evet. Hem çok pratik, hiç mikser bile aramadan. Hem bayatlamıyor. Bayatlamaması da müthiş bir şey. Şu şekilde e, şu an ben bunu koyacağım. Önceden ısıtıl, ısıttığımız fırınımıza yüz yetmiş yüz seksen derece arasında pişirebilirsiniz. E, toplamda yaklaşık yirmi dakika yeterli oluyor. Tabii ki sizin fırınınızın markasına göre değişebilir. Onu pişirdikçe siz de ayarlarsınız ama yaklaşık yirmi dakikada yeterlidir. Evet, evvel zaman kurabiyelerimiz hazır. Hem pratik hem lezzetli hem de bayatlamayarak sizin hayatınızı daha da pratikleştirecek. Şöyle ben servis yaptım. Kendi tabağıma bir tane alıyorum. Sizin daha iyi içinin pişkinliğini de görmeniz için. Şöyle bakın. Şöyle yakından da gösterelim sizlere. Şöyle. Şimdi tadına bakalım. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup takipte kalırsanız diğer videolarımdan da haberdar olursunuz. Afiyet olsun.